Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün konumuz düzgün, sağlam bir arka kol antrenmanını nasıl yapabilirsiniz? İlk olarak iyi bir triceps arka kol antrenmanı yapmak için bu üç başı nasıl çalıştıracağınızı, hangi açılarda hangisinin daha aktif olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda bunları anlatacağım. Bunları biraz daha aklınıza oturtursanız hem daha verimli bir kol idmanı, arka kol idmanı çıkarırsınız. Daha da ilerletebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Arka kol bizim kolumuzun en büyük kas grubu arkadaşlar. Üç başlıdır. Bunlardan bir tanesi dış baş, dış baş denir. Yani yanal baş da deniyor. Diğeri uzun baş arkadaşlar. Bir diğeri ise orta baştır. Üç başlı bir kas grubudur bizim arka kolumuz. Tabii ki de aslında biz normal bir arka kol antrenmanı yaparken neredeyse hepsi oldukça aktif oluyor ama bazı varyasyonlar değiştikçe gitgide o üç başın işte bir tanesi daha izole aktif oluyor, diğeri daha fazla aktif oluyor. Bu şekilde varyasyonlarla arka kolu bölüyoruz arkadaşlar. İlk olarak uzun başı şu şekilde formlar çalıştırırsınız. Mesela uzun baş arkadaşlar genelde hareketlerde başüstü yaptığınız formlarda daha çok aktiftir. Bunlardan bir tanesini örnek vermek gerekirse alnımıza Z bar hareketidir. Temellerden bahsediyorum. Yani siz uzun başı aktif olarak çalıştırmak isterseniz başüstü formda hareketler yapmalısınız. Bu bir örneği. Hareketi bilmeyenler için de bir kısa anlatım yapalım. Arkadaşlar hareketimizde dirseklerimiz dışarı doğru açık olmayacak, vücuda yakın olabildikçe. Bilekler bükülü olmayacak ve dikkatli bir şekilde uygulayacağız. Yani şu olmayacak bakın hareket esnasında. Dirsekler olabildikçe vücudumuza yakın şekilde hareketi uygulayacağız. Ve bileklerimiz de hareket esnasında bükülmeyecek. Bu bilmeyenler için bir anlatım yapıyorum. Ne demiştik? Arka kolun uzun başını başüstü formdaki hareketler daha çok aktif ediyor. Yani bu mesela kabloda şu da olur bakın. Şu hareket. Yani başüstü formda yaptığınız her hareket sizin tricepsinizin arka kolunuzun uzun başını daha çok aktif eder. Bunun dışında şimdi gelelim yanal başa, yani dış başa gelelim arkadaşlar. Bir çekelim şuradan. Şimdi dış başta arkadaşlar daha çok push down, yani kabloyla uyguladığımız push down formları bizim dış başa, yanal başa daha çok aktiflik sağlıyor. Tabii ki dediğim gibi en başta siz herhangi bir hareket yapsanız da bütün triceps çalıştırıyorsunuz ama varyasyondan varyasyona o başlardan herhangi birinin aktifliği artıyor. Bir hemen gösterelim push down'dan da bir örnek.
Burada da bilmeyenler için eğer bir anlatım yapmak istiyorum. Kısa bara her zaman uzak değiliz, her zaman yakın olacağız. Dirseklerimiz yine vücuda yakın. Dışarı doğru açmıyoruz, vücuda yakın. Bilekler de bükülü formda değil, hareketi uyguluyoruz. Yani dediğim gibi mesela push down formlarını siz dış başı çalıştırmak için yapabilirsiniz. Bu halat olur. Farklı diğer push down barları olur. Bu da bir örnekti. Bunun dışında arkadaşlar, şimdi gelelim orta başa. Orta başta da aslında yine dediğim gibi hareketlerde, yani bu hareketleri biz aslında çalıştırıyoruz. Ama orta başı biraz daha aktif etmek için bu sefer de, yani orta başın biraz daha aktivasyonunu arttırmak için push down'ı ters tutacağız. Reverse push down formuyla. Bu biraz zor bir harekettir. Reverse push down formuyla yine bara yakın olacağız arkadaşlar ve bileklerimiz bükülü olmayacak şekilde fazla aşağı doğru uyguluyoruz. Bu hareketi yaparken arkadaşlar farkında olmadan bazen bu şekilde olabilir. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bilekleriniz bükülü olabilir, hissetmeyebilirsiniz hareket esnasında. Buna her zaman dikkat edin. Bilek eklemi sıkıntıları yaşarsınız arkadaşlar yoksa ileride. Bu bir örneği yani, dikkat edin bunlara. Evet. Bu tek kolla olacak şekilde de olabilir. Bugün sizlere bu videoda tricepsin başlarını nasıl aktif edebilirsiniz? Belirli hareketlerden bahsettim. Bunlara benzer hareketlerle varyasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başına dediğim gibi siz herhangi bir hareket de yapsanız tabii ki çalıştırıyorsunuz ama hareketlerin açılarına göre başlardaki aktiflik biraz biraz öne daha çok çıkıyor ve daha iyi bir triceps antrenmanı oluyor. Umarım bu videoda aklınıza takılan çoğu şey oturmuştur. Videomu beğenmeyi ve bu videoların devamını kaçırmamak için sayfayı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçırmanızı istemiyorum. Sizler için çekiyorum. Dikkatli olun. Herkese iyi antrenmanlar.